Konuşmamda size eğitimle ilgili çerçeveyi oluşturacağım ve eğitimden beklentimizin ne olması gerektiğini anlatacağım. Klasik literatürümüzde bizim eğitimle ilgili aslında herkesin üzerinde hemen hemen anlaştığı bir tanım vardır. Bu tanım da şunu söyler. Eğitim bireyde çevreyle etkileşim yoluyla istendik yönde kalıcı izli davranış değişikliği gerçekleştirme sürecidir diye eğitimi bu şekilde tanımlarız. Şimdi tanımı analiz ettiğiniz zaman, sadeleştirdiğiniz zaman tanımın çekirdeğinde şu var. Diyor ki davranış değiştirme süreci. Aslında eğitimin klasik yaklaşımında biz üniversitelerde öğretmen adaylarına diyoruz ki sınıfa gir, onu değiştir diyoruz. Peki bu aslında ifadede bir problem hissediyor musunuz, seziyor musunuz? Ya bu problem size biraz, bu tanım size biraz problemli geliyor mu bir yanıyla ki literatürde bunun eleştirileri de yapılmış aslında. Yani bakıldığında davranış değiştirme koduyla biz eğitimci sınıfa yönlendirdiğimiz zaman öğretmen de sınıfa girdiğinde bilincin altı, kıyısı, köşesi şöyle diyor. Seni değiştireceğim diyor. Ama bu ruh halini sınıfa yansıttığınız zaman ortaya bir sürü problem çıkıyor. Çünkü karşınızdaki çocuğun doğası da oldu gel canım beni değiştir falan demiyor ki. Onun doğası da bilinçaltı da değişime karşı direnç üzerine kurulu. Dolayısıyla buyurun ip çekme oyunu aslında potansiyel bir çatışma zemini oluşmuş oluyor daha burada. Bir de seni değiştireceğim derken şunu demiş oluyorsunuz. Seni değiştireceğim, bak söylemeden söylediğimiz şey. Çünkü sen ne oluyorsun? Seni değiştireceğim. Çünkü sen eksiksin, hatalısın, yanlışsın mesajları gidiyor karşı tarafa. O yüzden bunun insanın doğasına ne kadar aslında saygı duyduğumuzu tartışılır hale getiren bir yanı var. Ben bu anlamda eğitimi bir davranış değiştirme olarak tanımlamaktan daha çok biraz şöyle tanımlamayı tercih ediyorum. Eğitim insanın doğasına saygı duyup potansiyelini açığa çıkartma sürecidir diye tanımlıyorum. Dolayısıyla insanın doğasına saygı duyup potansiyelini açığa çıkartma süreci dediğimiz zaman tabii ki burada da davranış değiştirme hiç yok saymıyoruz. Ama ana eksenimiz davranış değiştirme olmaktan çıkıp insanın doğasında var olan içerikleri, birikimleri görünür hale getirmeyi merkeze koymuş oluyoruz. Bu anlamda bakıldığında bana bu tanım biraz daha insan eksenli bir tanım gibi geliyor. Şimdi birinci tanımın vurguladığı yerde aslında davranış değiştirme, seni değiştireceğim diyen ruh halini ortaya koyduğunuz zaman şöyle de bir sorun çıkıyor. Öğretmen sınıfa giriyor, onu davranışını değiştirmeye çalışırken rehberliğin tanımında da, okul rehberlik hizmetlerinin tanımında da biz kendini gerçekleştirmesine yardım etme süreci olarak tanımlıyoruz biz rehberliği.
Kendini gerçekleştirmesine yardım etme süreci. Kendini gerçekleştirme dediğin şey ne? Kendi olan neyse onun bir ürüne, bir gerçekliğe dönüşmesi. Şimdi eğitim diyor ki davranış değiştireceğim. Dışarıdan bir yükleme yapacağım sana. Rehberlik diyor ki hayır, ben sendekini açığa çıkartacağım. Burada bal gibi bir çatışma ortaya çıkıyor. Bunu nasıl çözeceksin? O yüzden de okullarda öğretimsel filozofiyle rehberliğin filozofisi aslında örtüşmüyor. Örtüşmediği için de bazen aktif bazen de pasif bir sürü çatışmanın zemini oluşuyor. Ama benim önerdiğim eğitim tanımı bizi nereye getiriyor? İnsan doğasına saygı duyup potansiyelini açığa çıkartmaya odaklandığında karşımıza bazı şeyler çıkıyor, kabuller çıkıyor. Nedir o? Bir, şunu söylemiş oluyoruz biz. İnsan kendi hayatının nesnesi değil, öznesidir. Yani herkes kendi hikayesinin kahramanıdır aslında. Dolayısıyla insanın davranış değiştirme dersen nesneleştiriyorsun insanı ama doğasına, potansiyelini açığa çıkartma süreci dersen o zaman herkesi kendi hayatının öznesi haline, kahramanı haline getirmiş oluyorsun. Hangisi daha birey için motive edicidir? Elbette ki aslında kendini özne olarak konumlandıran yaklaşım çok daha birey için motive edicidir diye söyleyebiliriz. Şunu söylüyoruz, insan bir kabulümüzde bu insan dünyaya belirli bir potansiyelle gelir diyoruz. O halde aslında hepimizin bir şekilde şu veya bu şekilde sahip olduğu bir potansiyel var. Bu potansiyel hazinedir, cevherdir. Ve bizler bir şekilde bu potansiyelimizle buluşmalıyız, yüzleşmeliyiz. Bu potansiyelimizle ilişki halinde olmalıyız. Bunu kim yapacak bana? Bunu anne baba yapacak ve okul yapacak, öğretmen yapacak. Dolayısıyla benim potansiyelimle buluşturan bir eğitim anlayışına ihtiyacım var. Değil mi? Benim potansiyelimle savaştıran, kavga ettiren değil veya potansiyelimi kamufle eden, onu yok sayan bir anlayışla değil. Potansiyelimle buluşturan bir eğitim anlayışı eğer oluşturabilirsek emin olun çok daha mutlu çocuklar, mutlu aileler ve mutlu bir öğretmen kitlesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Öbür türlü çok çatışmacı ilişkiler yaşanıyor ki bu kaçınılmaz da bir şeydir. Yine şunu söyleyebiliriz. İnsana yapılacak müdahalelerde varoluşuna saygı duymak esastır. Davranış değiştirme dersen o zaman mesleki, yani öğretmende mesleki narsizme yatırım yapmış oluyorsun. Öğretmen ne oluyor? Daha mutlaklaşmış bir karaktere dönüyor ve her şeyin en iyisini bilen, en doğrusunu bilen ve karşı tarafa da o doğruları dikte eden kişi konumuna gelmiş oluyor. Böylece karşı tarafın varoluşsal sınırlarını da zaman zaman ihlal ediyor mu? İhlal etme pozisyonunda oluyor mu? Oluyor. Daha kolay. Yani karşınızdaki insanın varoluş alanlarını çok kolay ihlal edebiliyorsunuz. Belki okulda öğretmen ihlal ederken evde de anne baba bu ihlali yapabiliyor. Çünkü o da davranış değiştirmenin evdeki karşılığı da çocuk yetiştirme kavramı. Sanki bitki yetiştiriyorsun.
Dolayısıyla ne oluyor? Sen o zaman karşıdakinin varoluş sınırlarını çok rahatlıkla ihlal etme pozisyonunda olabiliyorsun. Oysa doğasına saygı duymak dediğinde bir kere karşıdakinin varoluşunu olduğu gibi kabul ediyorsun. Potansiyelini kabul ediyorsun. O varoluşsal sınırlarının da ötesine geçecek hareketlerde, davranışlarda bulunmuyorsun. Çünkü böyle bir hakkın kendinde olmadığını zaten benimsemiş durumda oluyorsun. O yüzden de bu aslında sınırlarda durabilme, varoluşsal sınırlarda durabilme açıkçası bizim içinde yaşadığımız toplumun da temel problematiklerinden biridir. Niye çocuk evde sınır ihlaline uğramış, okulda sınır ihlaline uğramış, ondan sonra toplumda zaten sınır ihlalleri yapıla yapıla büyüyen birinin de başkasının sınırlarına riayet etmesi, durması beklenebilir mi? Hayır, beklenemez. Nitekim onlar da beklemiyor zaten. Ve eğitimin asli görevi olarak da tekrar temel kabulümüz olarak onu söylüyorum. Bu potansiyeli açığa çıkartacak yöntem teknikleri geliştirmektir. Eğitimin asli görevi budur. Burada da karşımıza ne çıkıyor işte? En kritik kavramlardan biri yetenekler. O zaman biz ne yapmak durumundayız? İşte bu yetenekleri, potansiyelde var olan bu yetenekleri açığa çıkartacak işler yapmak durumundayız aslına bakarsanız.